Gelecek olan tüm yurttaşlarımız, hepinizi seksen bir baro adına saygı ve sevgiyle selamlıyor ve Türkiye Barolar Birliği Başkanımızı bu süreçte bizi hiç yalnız bırakmadığı için teşekkür ederek önünüzde bir kez daha zikretmek istiyorum. Bundan üç gün önce bir metin hazırlamıştık. Bu metni aynen seksen bir baro imzalamıştı. Şimdi sizlerle onu paylaşmak istiyorum. İsrail savaş uçakları tarafından yirmi altı Mayıs tarihinde Gazze şeridinin güneyindeki Refah kentinde yerinden edilmiş çadır kentlerde yaşamını sürdüren sivil Filistin halkına karşı gerçekleştirilen hava saldırısında ilk belirlemelere göre kırk beşten fazla Filistinli yaşamını yitirirken onlarca Filistinli de yaralanmıştır. Daha önce Uluslararası Adalet Divanı İsrail'in Refah'taki askeri saldırılarını ve tüm eylemlerini durdurması gerektiğine hükmetmesine karşın İsrail'in Refah'ta sivil halka karşı gerçekleştiği katliam göstermektedir ki İsrail devletinin, e, İsrail devleti ne insani bir değeri ne de uluslararası hukuku tanımaktadır. Uluslararası Adalet Divanı tarafından İsrail'e karşı alınan kararlardan ilki Gazze'deki Filistinli grubun kısmen ya da tamamen fiziksel olarak yok olmasına yol açabilecek, yaşam koşullarına neden olabilecek askeri saldırıların ve Refah vilayetindeki diğer eylemlerin derhal durdurulması şeklindeyken, İsrail'in Uluslararası Adalet Divanı'nın kararlarını yok sayan saldırısı İsrail'in çok açık devlet terörü uyguladığını göstermektedir. İnsan haklarından, demokrasiden, yaşam hakkının kutsallığından söz eden ülkeleri ve uluslararası kuruluşları İsrail'e karşı en sert tepkiyi vermeye, İsrail'in hukuk dışı saldırı ve katliamlarını sonlandırması için harekete geçmeye çağırıyoruz. Bilinmelidir ki hiçbir şey yapılmayarak, sessiz kalınarak da adaletsizliğe ortak olunabilir. İsrail'in aylardan beri Gazze başta olmak üzere Filistin kentlerine ve en son Refah'ta gerçekleştirdiği insanlık dışı saldırı karşısında sessiz kalan her ülke, her uluslararası kuruluş, her insan da bu adaletsizlikten sorumludur. Bu zulme sessiz kalanlar tarih ve hukuk önünde mutlaka suç ortağı olarak anılacak ve tarihe kara bir leke olarak geçecektir. İsrail'in tüm dünyanın gözü önünde uluslararası mevzuat ile T C K yetmiş altı yetmiş yedinci maddelerinde düzenlendiği gibi soykırım ve insanlığa karşı suçları işlemiş ve işlemeye devam etmektedir. Bu nedenle T C K on üçe üç gereğince söz konusu suçları işleyen fail ve faillerin Türkiye'de yargılanmaları için Adalet Bakanımıza taleple, talepte bulunulması çağrısında bulunuyoruz. Zira bu çağrımız uluslararası mevzuat kadar ulusal mevzuatımızın da bir gereğidir.
Bizler seksen bir il barosu olarak İsrail'in Refah'ta sivil halka yönelik gerçekleştirdiği insanlık dışı katliamı en sert biçimde kınıyor, yaşam hakkından, hukuktan yana olan herkesi, her ülkeyi İsrail'in barbarca saldırılarını önlemeye ve Filistin halkıyla yan yana olmaya davet ediyoruz. Teşekkür ederiz.